Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada Türk milletinin bin yıla yaklaşan tarihsel mücadelesinde defalarca menfur saldırılara maruz kaldığını, son olarak on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ terör örgütünün merkezinde olduğu dar kadrolu bir askeri darbe girişimiyle bu saldırıların zirveye ulaştığını ifade etti. Anadolu'nun bağrına saplanan zulüm hançerinin ve milletin ufkunu karartan karanlık haddesinin Türk milletinin fazilet ve fetih kabiliyetiyle sökülüp atıldığını vurgulayan Bahçeli, bu kalkışmanın Türk tarihindeki yeni bir haçlı denemesi olarak görülmesi gerektiğini belirtti. Mümin görünümlü münafıkların devlete, millete ve kutsal değerlere silahla saldırdığını söyleyen Bahçeli, milletin o gece gösterdiği direnişle hainlerin başını ezdiğini, tanklara, mermilere, savaş uçaklarına karşı destansı bir duruş sergileyerek kutlu varlığına sahip çıktığını ifade etti. Bahçeli, on beş Temmuz'da kendiliğinden doğan milli uyanışın ve kurulan Cumhur İttifakı'nın Türkiye'nin yeni yüzyılına barış, huzur ve kardeşlik mührü vuracağını inandığını belirtti ve bu ihanetin unutulmaması gerektiğini vurgulayarak şehitleri rahmetle, gazileri minnetle andı.